Vahap Seçer deneyimli bir siyaset adamı. Parlamentoda görev yapmış, komisyonlarda görevler üstlenmiş bir isim. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapan bir isim. Tam da gününde geldi. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim.
Her şey yolunda mı?
Mersin'in enerjisini İstanbul'a taşımak istedik. O güzel Akdeniz güneşinin sıcak havasını.
Mersin'i, sizinle Mersin'i konuşacağım. Son 3 yıldır yazları Mersin'de geçiriyorum önce.
Böyle bir tezkerenin bence reddedilmesi gerekiyordu. Cumhuriyet Halk Partisi grubu da bence doğru olanı yaptı. Burada tabii terörle mücadeleyle Suriye ile ya da komşularla ilişkileri ayırmak lazım. Hepimiz teröre karşıyız. Nereden gelirse gelsin.
Tabii, tabii.
Hangi gerekçeyle olursa olsun terörü yanında durmak ya da desteklemek mümkün değil. Ama şimdi Suriye, yani düşünün, Suriye'de bizim soydaşlarımız var, orada akrabalık ilişkilerimiz var. 100 yıl önce Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı dağılırken öncesine gittiğiniz zaman biz tebaayız. Yani birçok Adana'da, Hatay'da, Mersin'de yaşayan ailelerin orada hala bağlantıları var.
Gaziantep'teki liste var.
Şimdi bakıyorsunuz özellikle bizim bölgeler oradaki olumsuzluklardan en fazla etkilenen iller. Bir tanesi Mersin. Az önce sayıyı söyledik. Tabii biz orada bu çatışma ortamının, kaos ortamının olmasını arzu etmeyiz. Bir an önce Suriye ile ilişkileri düzeltelim. Net bir şey söyleyeyim.
Evet.
Türkiye'de iktidar değişsin, Suriye ile hiçbir problem kalmayacak.
Nasıl?
Kalmaz.
Nasıl? Mesela değişti.
Kesinlikle kalmaz. Bakın, diyalog kurarsınız. Zaten Sayın Kılıçdaroğlu da bu açıklamaları yaptı. Yani biz iktidara gelir gelmez nerede büyükelçiliklerimiz kapatılmış, gidip ilk olarak orada büyükelçiliklerimizi açacağız ve müzakere sürecini başlatacağız. Belki de o bölgede şunu da açıklıkla ifade edeyim. Suriye'ye gidecek ilk belediye başkanlarından bir tanesi de ben olurum. Nedir yani bizim alıp veremediğimiz nedir? Aynı tebaada yüzyıllar boyunca yaşamışız. Aynı imparatorluğun çatısı altında. Aynı kaderi paylaşmışız. Geçmişimiz, günümüz, geleceğimiz. Oradaki her türlü gelişme hem Türkiye'de yaşayan insanları, milletimizi ilgilendiriyor, hem Suriye halkını ilgilendiriyor. Orada bir an önce savaş ortamının ortadan kalkması gerekiyor.
Güzel.
Huzurun, barışın sağlanması gerekiyor.
Şimdi Sayın Başkanım.
Burada tabii ki meclis üyemizin Sayın Sözcü'nün söylediği çok anlamlı. Hani daha önce mevcut iktidarın sosyal yardımları konusunda muhalefetin eleştirilerinden dem vurarak bizim yaptığımız şu anki icraatları övüyor. Aslında çok güzel bir şey söylüyor. Hep söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler Algıları tuzla buz etti. Hani fakiri fukarayı bilmez, yardımcı olmaz, sosyal yardımlar kesilecek. Bunlar işte üç koyunu güdemez ya da belediyeleri ülkeyi idare edemez. Demek ki farklı şeyler oluyor. Bunu artık rakipler de kabul ediyor. Mersin muazzam bir kent, çok zengin bir kent. Hatta bazı eleştiriler yapılıyor. Tabii tok acı halinden anlamaz. Ya diyor çorbayla siyaset mi olur? İşte dondurmayla siyaset mi olur?
Olur.
Şimdi bakın, belediyecilik sadece beton değil, yol değil, büyük büyük binalar değil, imar rantı değil. Belediyecilik halkınızın tam gönlüne girmek, kalbine girmek, soğuk havada onun yanında olup ortamını ısıtmak, sıcak havada ortamını soğutmak, açken doyurmak, acı çekerken onun acısını dindirmek. Belediyecilik bu. Millet İttifakı'nın ya da Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin tam da yaptığı şu anda bu. Onun için ezber bozuldu. Ama bunu oy kaygısıyla yapmıyoruz. Bakın burası çok önemli. Bunu buradan yapıyoruz. Gerçekten yapıyoruz.
Hissediyorsunuz.
Bir insani duyguyla yapıyoruz.
Ama önce açları...
Ama bunlar insani durumlar. Çok bir sosyal devlette.
Ben de böyle düşünüyorum. Bundan daha önemli bir şey olamaz.
Vatandaşın annesi babası dayısı değil. Nedir dayısı? Bırakalım artık bu söylem. Devleti olur, sosyal devleti. Anayasal bir devleti olur. Hukuku olur, kanunu olur, nizamı olur. Devlet vatandaşına bakmak zorunda. Güvenliğini sağlamak zorunda. Temiz bir çevre sağlamak zorunda. Gerekiyorsa sağlık hizmetlerini bedava vermek. Karnını doyurmak zorunda. Yuvasını yapmak zorunda. Kışın başını sokacak bir evinin olması durumunda onu yapmak zorunda. İhtiyacı varsa buna. Devlet budur. Şöyle söyleyeyim, bir kere Mersin metrosunun temelini 3 Ocak. Mersin için çok önemlidir. Mersin'in 100. Kurtuluş yıl dönümüdür. Emperyalistlerden kurtulduğu günün 100. yılıdır. Burada temelini atacağız.
Görüntüler geliyor bu arada. Evet.
Mersin'i bir metro ile buluşturacağız ama yani metroyu da bir toplu taşıma projesinin ötesine taşıyalım dedik.
Nedir?
Mersin çok kozmopolit bir yer. Mersin Türkiye'nin özeti. Merkezde 4 merkez ilçe var.
Hı hı.
4 merkez ilçede sosyo-kültürel, sosyoekonomik yapı çok farklı. Şimdi yaptığımız 34.4 kilometrelik bir raylı sistem. İlk etapta 13.4 yer altından geleceğiz. Doğu batı aksında. Yeraltı metrosu. Zaten bize en çok maliyet getirecek olan bu proje.
Tabii, tabii.
Sonra ikinci etapta üniversite, Mersin Üniversitesi, Mersin Üniversite Hastanesi, o bölge çok hızlı gelişiyor. Orada da 8.4 kilometrelik bir tramvay hattı, bir ring düşünüyoruz. Yine metroya bağlayacağız. Şu anda ilk etapta birinci etapın doğu noktasında Tren garının olduğu, eski otogarın olduğu bölgeden de şehir hastanesine ve yeni otogara çıkacağız. Amerika'nın söylediğiniz gibi İngiltere'nin, Paris'in ya da Sovyetler'de Moskova'nın, Rusya'nın yaptığı 100 yıl, 150 yıl önceki projeleri biz 2021 Türkiye'sinde şu anda Mersin'de yapacağız.
Moskova'da öyle.
Çok gözümde büyüttüğüm bir olay değil, onu da söyleyeyim.
İyi.
Şu anda İstanbul'dayız. 200 kilometre yaklaşık raylı sistemi var İstanbul'un. Ve 6 noktada da raylı sistem çalışması var. İstanbul bu noktalarda. Neden Mersin olmasın? Mersin'in neyi eksik?
Neden olmasın?
Şu anda imzada bekliyor hazinede. Kısa bir süre içerisinde imzalanacağını umut ediyoruz.
Bunu hızlandırın lütfen.
Şimdi Mersin Türkiye'de filo açısından lojistikte en güçlü kentlerin başında geliyor. Şimdi jeostratejisine bakın. Şu anda lokasyonuna bakın. Doğu Akdeniz Çanağı'nın Türkiye'nin en yüksek elleşleme miktarına sahip limanının kenti. Söyledim, tarım var, turizm var, sanayi var. İşte diğer üretimler, aklınıza ne gelse limanın getirdiği bir yük var. Bütün bunlar lojistik sektörünü devasa hale getiriyor. Mersin muazzam bir kent. Mersin vizyon ortaya koyan bir kent. İnşallah Allah'ın izniyle bizle beraber de çok daha büyük vizyon ortaya koyacak.
Kriz.
Suriye krizi başladı. Şu anda 400 bin geçici koruma altındaki Suriyelileri barındırıyor bu kent. Bu yükü taşıyor. Bu kente de yazık, bu kentin insanına da yazık.
400 bin.
Bizim 1 milyon 868 bin yerli nüfusumuz var. Ama misafirlerle beraber 2.3 milyonlara çıkıyor.
Ağır büyük.
Şimdi siz 5. 6. 7. sırada merkezi hükümet olarak vergi alıyorsanız geri dönüşü de ona göre sağlayacaksınız. 24. sırada Mersin, 22. sırada 81 il arasında merkezden yatırım alan 22, 23, 24, 25. sırada kent durumundasınız.
Çelişki bu. Bu çelişki.
Tabii ki.
Gelirde vergide 6.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Bazen 5. Ha, anladım şimdi.
Merkezi hükümetin yüzü bize dönük olursa Mersin'i kimse tutamaz. Şu anda tutamıyor.
Bir randevu isteyin.
Zorluyor.
Cumhurbaşkanıyla da konuşun. Geçen Mersin'e geldi. Görüştünüz mü?
Maalesef çok arzu ettim, çok rica ettim.
Görüşün.
AK Parti yöneticilerinden, siyasetçilerinden. Benim hakkımdır. Ben Mersin Büyükşehir Belediye Başkanıyım.
Ben bir kere sizin yanınızdaydım bakın.
Bakın buradan ilk kez bir şey anlatacağım.
Bunu söyleyin.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın Mersin'e gelişi bize de bildirildi. Gittik Sayın Cumhurbaşkanı'nı karşıladık. Önümüzü ilikledik. Biz de kendisine saygıda kusur etmedik. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanı 10 dakika görüşmek istiyorum.
Evet.
11 dakika değil. Kentimle ilgili bazı hususlar var. Bunu rica edeceğim.
Önce yoğunluk, yarın görüşürsünüz vesaire. Ertesi gün bir açılış merasimi düzenlendi, töreni düzenlendi. Ben de gittim. Ama bakın oraya ben AK Parti'nin genel başkanının toplantısına gitmedim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı'nın toplantısına gittim.
Ne oldu? İyi oldu.
İyi oldu ama tabii başta Sayın Kılıçdaroğlu'na, muhalefete yine gereğini, ağzına geleni söyledi. Biz bunları da sineye çekiyoruz. Sonra oradan ben yine ayrılıp gitmek zorunda kaldım ve Cumhurbaşkanı da kentten ayrıldı gitti. Şimdi size soruyorum. Bir kentin Büyükşehir Belediye Başkanı'yla bir ülkeyi yöneten Sayın Cumhurbaşkanı hele hele oraya konuk olacak. Hele hele o kentin Büyükşehir Belediye Başkanı gidecek, karşılayacak. Saygıda kusur etmeyecek ama 10 dakika görüşemeyecek. Biz bu ülkeyi nasıl yöneteceğiz? Nasıl fayda sağlayacağız? Ben Mersin'e nasıl fayda sağlayacağım? Orada olumsuzlukları nasıl aktaracağım? Birinci ağızdan kime aktaracağım? Kim var Sayın Cumhurbaşkanı'yla Bakanlar Kurulu kabinesinin dışında birebir görüşebileceği hangi sıfatta, hangi makamda insan var Türkiye'de? Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan daha alası var mı bu hakka sahip olan? Ama görüşemiyorsunuz. Ben Mersin'e katkı yapmak istiyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olarak seçildim. Ama söylüyoruz, herkesi kucaklıyoruz. Herkesin belediye başkanıyız.